Sevgili arkadaşlarım, ben Nehir. Hepimiz iç karartıcı, sıkıcı ve zor bir zamandan geçiyoruz. Parklarda oyun oynamayı, okulumuzu, arkadaşlarımızı ve öğretmenlerimizi çok ama çok özledik. Böyle zamanlarda çocuk olmak daha da zor. Ama biz çocuklar evimize kapanmak zorunda kalsak da hayatın bütün renklerini içimizden geldiği gibi yaşamayı biliriz. Bu yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı parklarda gül oynaya eğlenerek, oyun oynayarak yapamayacağız. Biliyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını kutlayacağımız bu yıl şenliğimizi parklarda, alanlarda yapmak daha anlamlı ve daha güzel olurdu tabii. Ancak biz büyüklerimizin de yardımıyla zor olanı kolaylaştırmaya, güzelleştirmeyi biliriz. Bakın yine hep beraberiz. Mutluluklarımızı çoğaltıyoruz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı buradan kutluyorum. Bizler hayatı oyun tadında yaşayanlar, bugünün küçüğü, yarınların büyükleriyiz. Bizlere her zaman küçük hanımlar ve küçük beyler diye hitap eden Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve sevgiyle hatırlayacağız. Biliyoruz ki bugün sahip olduğumuz temel haklara onun sayesinde kavuştuk. Sevgili büyüklerim, bu sözlerim sizin için. Bizler sizin geleceğiz, yarınlarıyız. Yarınlarımızın güzel ve yaşanılabilir olması bizlerin sağlıklı ve mutlu bireyler olarak yetişmesine bağlıdır. Ancak bizleri yetiştirirken sizlerden farklı bireyler olduğumuzu unutmamalısınız. Çocuklarınız sizin değildir. Onlar doğanın size emanet ettiği kızları ve oğullarıdır. Eğer sizinle birlikteyseler bu sizindir olduğu anlamına gelmez. Onlara sevginizi verin, fikirlerinizi değil. Çünkü onların kendisi, kendilerine ait fikirleri vardır. Sizler onlara benzemeye çalışın. Onları kendinize benzetmeye çalışmayın. Bir çocuk renklerini kaybederse ne olur dersiniz? İnsanlık kaybeder, ülke kaybeder. Ülkemizin bugün ve geleceğine sahip biz çocuklar, sağlıklı bir çevrede, hastalıklardan, ölümlerden uzak, barış ve kardeşlik içinde yaşamak istiyoruz. Hepinizi yirmi üç Nisan coşkusuyla selamlıyorum arkadaşlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Mutlulukla, gururla kutla. yirmi üç Nisan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sevdalar saçar. Altın güneş orada sevdalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak gökler taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ben çocuğum, bir bilseniz ne yaptım, yıldızlarla tanıştım. Birkaçını toplayıp saçlarıma tac yaptım. Gökkuşağından ipim, hoplar zıplar dururum. Nasıl olur demeyin, çünkü ben bir çocuğum. Arkadaşlar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Atamın çocuk sevgisi bence sevgi en yücesi. Hep severdi onları, sevgiyle kucaklardı onları. Onun eseri yirmi üç Nisan. Atasıyla gurur duyuyor insan. Bütün dünya onu sevmeli, önünde saygıyla eğilmeli. Hiçbir ulusun yok ki böyle lideri.
Türk, Türk milleti onunla hep övünmeli. Çocuklar zaten onun göz bebeği. İşte adamın çocuk sevgisi.
Ya. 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 Juliet, ne oldu? Bize eskisi gibi yemek sevmiyorlar. Bir de yemek vermiyorlar. Evet, ben de barınaklara, çöplere, her yeri aradım. Bir tane yemek bile bulamadım. Ben de çöpte çalıştırdım, yemek bulamadım. Hani Ebru benim arkadaşım var. Artık beni sevmiyor. Beni böyle sevmiyor. Bana yemek bile vermiyor. Ben, hani dede vardı ya, eskisi gibi bana bakmıyor. Bana da Ebru beni sevmiyor. Eskisi gibi yemek vermiyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, benim adım Timur. Benim de Juliet. Bu, bu salgından dolayı e, siz bize artık yemek vermiyorsunuz. Kedilere lütfen bir bardak ya da bir bardak su vere, su verebilirsiniz ya da mama verebilirsiniz. Hem kedi hem iyilik yapmış olursunuz hem de kedileri doyurmuş olursunuz. Hem böyle çok iyilik yapıyorsunuz. Çok güzel yani bak. Ne güzel. Size bir şey diyeceğim. E, siz evde karnınızı hep doyuruyorsunuz ama kediler doyuramıyor. Kediler sokakta, siz dışarı ko- çıkmaya korktuğunuzu biliyorum ama yine de pencereden verebilirsiniz. Kedileri aç bırakmayalım lütfen. Miau. Size bir şey diyeceğim. Lütfen et yiyorsunuz ya, ya da tavuk eti, eti ya da te, kedilere verin ya da etliği verin. Hem, hem çivi yiyemiyor kediler. Bence etliği verseniz daha mantıklı. Görüşürüz.